Merhabalar kıymetli öğrencilerim, sizleri çok özledik. İnşallah bir sonraki dersimizi sınıfta hep birlikte yaparız. Şimdilik biz e, sizlere eğitimimizden uzak kalmamanız için böyle videolar hazırladık. Başlayalım. Arkadaşlar beşinci sınıfta biz veri işleme konusunu görmüştük. Veri işlemenin bir tık daha ötesine gideceğiz. Şimdi veri analizi yapıp tablolar oluşturmayı, sıklık tablosu oluşturmayı, çetele tablosu oluşturmayı, aritmetik ortalamayı ve açıklığı öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak veri işlemeyi bir hatırlayalım. İstatistik nedir, örneklem nedir? Onları bir hatırlayalım. Ondan sonra başlayalım. Evet. <clears throat> Bir sonuç çıkarmak üzere gözlem, araştırma yolu ile ifade edilen bilgilerin sayılarla ifadesine istatistik denir. Ne yapacağız? Önce gözlem yapacağız, araştırma yapacağız. Daha sonra bunu sayıya döküyoruz. Sayıya döktüğümüz şeye ne diyormuşuz? İstatistik diyoruz. Belirli bir konuda bir grubun görüşü, altını çiziyorum, grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek üzere araştırma ve deney yapılacak gruba örneklem denir. Örnek verelim hemen örnekleme. altı A sınıfı öğrencilerinin matematiği sevip sevmediğini sorduğumda, bakın bu nedir? Kişiye göre değişiyor, öğrenciye göre değişiyor değil mi? altı A sınıfı ne oldu burada? Örneklem oldu. Peki kişiye göre değişiyor. Kişiye göre değişen şeyleri arkadaşlar bizim veri olabilmesi için gözlem yaptığımız şeyin, istatistiğe döktüğümüz şeyin kişiye göre değişiyor olması lazım. Genel geçer bir kavram olursa bu veri işleme, veri analizine girmiyor. Anlaştık mı burada? Şimdi veri toplamak üzere anket ya da görüşme gibi veri toplama araçlarını kullanabiliyoruz. Şimdi bir tane örnek verelim veri toplamaya. Diyelim ki okuldaki satranç kulübümüzü düşünün. Bakın satranç kulübü nedir burada? Özür dilerim. Satranç kulübü buradaki bizim neyimiz? Örneklemimiz. Örneklem nedir dersek satranç kulübüdür. yirmi kişilik bir satranç kulübünde öğrencilerin sınıflarının bilgileri veriliyor. Diyor ki birinci sınıflardan gidip bakıyoruz, sayıyoruz. bir, iki, iki kişi var. Birinci sınıfta öğrenci sayısı iki kişiymiş. Ne yaptık? Sayıya döktük. İşte bu istatistik oluyor arkadaşlar. İkinci sınıfta kaç kişi var? dört kişi var. Ne yaptık? Gözlemledik. Baktık ikinci sınıflar kimler? Bunlar dört kişi. Üçüncü sınıfta üç kişi. Dördüncü sınıfta beş. Beşinci sınıfta altı kişi var. İşte bu şekilde tablo oluşturduğumda buna sayı tablosu, sıklık tablosu diyoruz gençler.
Bu kavrama ise istatistik konusu deniyor. Üniversitede bunun daha geniş alanlarını öğreneceğiz. Şu an için kademe kademe ilerliyoruz. Nasıl üslü sayıları beşinci sınıfta başlayıp altı, yedi, sekiz ve liseye kadar devam ediyorsa beşinci sınıftan başlayarak bu konuyu da kademe kademe öğreniyoruz. Ama daha kolay, çok çok basit, okuduğunu anlama, tabloya dökme konusudur bu konu. Kolay bir konudur. Dikkatli dinlerseniz kesinlikle kaçırmazsınız. Evet. Diyelim şimdi bir örnekle başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Bakın bakalım. Orta öğretim öğrencilerinin temizlik konusunda, hangi konuda? Pardon, temizlik konusunda bilinçlendirmek üzere ne yapılıyor? Sorular sorarak anket yapılıyor. Arkadaşlar, orta öğretim öğrencileri dediğimde bakın bu nedir? Hemen tekrar edelim. Örneklemimiz orta öğretim öğrencileridir. Yani mesela tüm okul öğrencileri değil, sadece ortaokuldaki beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfları içeriyor. Temizlik konusunda hangi konuda bir konu belirledik? Temizlik konusunda bilinçlendirmek amacıyla sorular sorarak anket düzenlenmiş. Buna göre sorulardan hangisi anketin yapılış amacına uygun değil? Anketin yapılış amacı ne? Temizlik konusu. Şimdi bakalım. Ellerinizi ne kadar sıklıkla yıkarsınız? Herhalde şu kadar, şu anki kadar sıklıkla değildi. Değil mi? Ellerimizi sıklıkla yıkamamız nedir? Temizlikle alakalıdır. Okulda koşup terleyince ne yaparsınız? Ne yaparız? Hatta demiştik ki yanınıza yedek bir tişört getirin lütfen. Terlediğimizde hasta olmayalım. Bakteriler üremesin diye. O zaman okulda koşup terleyince bu da temizlikle alakalı mıdır? Evet. Okula servisle mi geliyorsunuz? Şimdi bu birazcık beklesin. Diğer şıklarımıza bakalım. Kantinde satılan her türlü yiyeceği yer misiniz? Kantindeki satılan yiyeceğin temiz mi, kirli mi olduğunu düşünürüz değil mi? O zaman bunu da temizlik konusuna alabiliriz. <clears throat> Akşamları yatmadan ayaklarınızı mutlaka yıkar mısınız? E, akşamları ayaklarımızı yıkayıp yıkamamamız da yine temizlikle alakalıdır değil mi yıkamak? O zaman bunu da temizlik konusuna dahil edebilirim. Ama okula servisle mi geliyorsunuz sorusu bizim için temizlik konusunda bir e, temizlik konusunda ilgilendiren bir amaç değil, değil mi sorunun amacı? Neyle geldiğimizi soruyor. Araçla mı geliyoruz, servisle mi geliyoruz, otobüsle mi geliyoruz gibi. Evet, o zaman yalnız doğru olan cevap ne? üç, yalnız üç amacına uygun değildir. Şimdi devam. Yeni soru. <clears throat> Pardon, yeni soruya geçmemişiz.
Evet. Şimdi bir bilgi. Bakın bakalım. Biraz önce de bahsetmiştim aslında. Bir araştırmada eğer sayılarla ifade ediliyorsa buna sıklık tablosu, eğer çeteleyle, çeltikle mesela ya da şöyle şöyle ifade ediyoruz. Diyoruz ki dört kişi. Bakın bir, iki, üç. Bu neyi gösteriyor? Aslında bize dört kişi. Bu neymiş? Çetele ile gösteriyorsam çetele tablosu. Eğer sayı ile ifade ediyorsam dört diyorsam buna da sıklık tablosu diyeceğiz. Hemen bununla ilgili örnek vereyim. Bakın bakalım sorumuza. <clears throat> Bir okuldaki bir hafta boyunca günlere göre devamsızlık yapan, günlere göre devamsızlık yapan öğrencilerin gösteren çetele ve sıklık tablosu. Arkadaşlar şuradaki çeltikleri kapatırsak bakın bu bir sayı tab-, sıklık tablosudur. Sayıları kapatırsam bu bir ne olur? Çetele tablosu olur. İkisinin ayrımını aynı anda görmek için yaptım. Şimdi pazartesi günleri, bakın pazartesi günü devamsızlık eden kaç kişi var? sekiz kişi var. Ya da buradan sayın çarpıları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. E, ne, neymiş bu? Şurası çetele tablosu. Burayı kapattım. Burası sayı sıklık tablosu. Sayıyla ifade ediyorsam sıklık, çetele ile ifade ediyorsam çetele tablosu diyeceğiz. Şimdi devam. Soruya akıyalım. Salı günü kaç tane? yedi kişi. Çarşamba günü altı kişi. Perşembe günü dört. Cuma günü dokuz kişi devamsızlık yapmış. Bu tabloda neler çıkartabiliriz? Mesela Cuma günü devamsızlık yapan öğrenci sayısı kaçtır? Bakıyorum, ya bunu sayarım ya da buradan sayıya bakarız. Kaç kişi? dokuz kişi. Perşembe devamsızlık yapan öğrenci sayısı. Perşembeyi sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört kişi. Pazartesi günü devamsızlık yapan öğrenci sayısı nedir diyor. Say sekiz kişi. Ya da diğerleri. Bunun sorularını değiştirebiliriz. Mesela diyebiliriz ki en çok hangi gün devamsızlık yapılmış? En çok hangi gün devamsızlık yapılmış? Mesela en çok dokuz burada. En çok devamsızlık yapılan gün sayısı. Ya da en az devamsızlık yapılan gün hangi gün? Perşembe günü. Herhalde Perşembe günü daha çok sevdikleri dersler. Mesela matematik gibi. <clears throat> Evet. Herhalde anlaşıldı. Şimdi sütun grafiği nedir? Bir de ona bakalım. Sütun grafiği, genelde biz sütun grafiğini karşılaştırmak için kullanırız. İki nicelik vardır. İki kişiyi karşılaştırırız ya da iki dersi karşılaştırırız ya da işte iki okulu ya da bir e, fabrikanın satışlarını karşılaştırırız. iki bin on dokuz yılında ne kadar yapılmış, iki bin yirmi yılında ne kadar satış yapılmış gibi karşılaştırma yapıyorsak genelde sütun grafiğini gör-, öğreneceğiz, kullanacağız. Şimdi bakalım grafiğimize. Bir araştırma, sütun grafiği neymiş? Bir araştırmada elde edilen bilgilerin sıklıklarının sütunlarla gösterildiği grafiklere sütun grafiği denir. Bunu şeyde verse biz apartmanın, bakın şimdi mesela Ayşe'nin <clears throat> diyelim ki Türkçeden aldığı notlara bakalım.
Birinci yazılısı olsun. Bu da ikinci yazılısı olsun. Ayşe birinci yazılıda seksen almış. İkinci yazılıda inat yapmış, hop arttırmış. Kaç almış? yüz almış. Şimdi ben bu tabloya baktığımda Ayşe'nin bu konuda ne kadar, hangi, hangi yazıdan daha yüksek aldığını görebiliyor muyum? Evet. Arkadaşlar sütunları şimdi bu, bunun üzerinden yorumlayalım. Sütun grafiğinde grafiği açıklayan bir başlık olmalıdır. Bu ne? Ayşe'nin notları. Bak bu notu. Bu da yazılıları. Ne yaptık? Başlıklar koyduk. Ve ne yaptık? Bir dikey bir de yatay eksende gösterdik. Tek kategorileri eksende, bunların sıklıklarıyla eksende gösterilir gençler. Bu, bu, bu demek. Sütun grafiğinde kategori isimlerini ve belirtilen özelliklerini istediğiniz sırada yazabilirsiniz. Yani bunu tam tersine çevirebilirdiniz. Notları aşağıya, yazılıları birinci yazılı, ikinci yazılı diye de yapabilirdiniz. Grafiği istediğiniz gibi döndürebilirsiniz. Bu demek. Sıfı, sütun grafiğinde sıklık ekseni üzerinde aralıklar hepsi aynı olmalı. Yani tutarlı olmalı. Yüzü gidip de seksenin altına yazamayız değil mi? yüz daha fazla olduğu için onu daha üstte yazmamız gerekiyor. Sütun grafiğinde sütunlar arasındaki boşluklar eşit olmalı. Yani eşit boşluklarda bırakılmış. Ben çok eş, eşit yapamadım ama birazdan örneklerini göstereceğim size. Şimdi bakalım. Mesela örnek bu. Ne diyor soruda bize? Yaşları toplamı yirmi sekiz olan üç kardeşin yaşları toplamı yirmi sekiz olan üç kardeşin yaşlarını gösteren grafik aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi hem soruyu çözelim hem grafikleri bir yorumlayalım. Yaşlarının toplamı yirmi sekiz ise ben bakın diyelim ki <clears throat> bu birinci kardeş olsun, yeşil A kişisi olsun da. Bu A kişisi kaç yaşında? Hemen grafiği uzatıp bakıyorum sekiz. Yatır, yazın üzerine sekiz diye. Şu kalemimi birazcık incelsem daha iyi olacak. sekiz diye yazalım. B kişisi olsun bu da. B kişisi bakıyorum burada on iki. C kişisine bak, şuradan uzat on. Şimdi topla bunları. sekiz, on ve on ikiyi topla. Toplarsam ne yapar gençler? on sekiz, on iki daha otuz. E, yaşlarının toplamı otuz oldu. yirmi sekiz olmadı. O zaman bu değil. Şuna bakalım. C şıkkına. Uzat. Bakın yeşile bak. altı. Burayı uzattık. on dört. Burayı uzattığımızda ise on. Topla bunları. altı artı on dört artı on. Topla. Yine otuz yaptı. O zaman bu da değil. B'ye bakalım. Uzattım. on. Yeşil. Sarı olan altı. Turuncu olan ise on iki yaşındaymış. Toplayalım bunları. on, altı ve on iki. Topla on altı, on iki daha yirmi sekiz. Yaşlarının toplamını veren doğru olan grafik hangisi oldu? B şıkkı oldu. Evet. Devam.
Şimdi bir tane daha soruya bakalım. Yukarıdaki grafik içerisinde Ahmet'in de bulunduğu beş kişinin yaşlarını göstermektedir. Ahmet'in yaş grubundaki en yaşlı kişi ile en genç kişinin yaşları farkına eşit olduğuna göre. Şimdi önce grafiği yorumlayalım. En yaşlı kişi kim, en genç kişi kim ona bakalım. Gençler, mesela A kişisi. A kişisinin yaşının kaç olduğunu nasıl bulurum? Uzatırım, bakın zaten kimle kesişmiş? Bak A kişisi on beşte. O zaman A kişisinin yaşı on beş. B'ye bakıyorum, şöyle uzatın şunu. kırk beş. O zaman B kişisinin yaşı kırk beşmiş. C'yi uzatın, hemen şöyle uzattım. Kaç? elli. O zaman C elli yaşında. D kişisini şöyle uzattık tablodan baktık. Yaşı otuz beş. D otuz beş. E kişisini şöyle uzatırsam bakıyorum kimle kaç? yirmi beş. Yaşları bu. Şimdi Ahmet'in yaşı diyor. En büyük olanla en küçük olanın farkına eşitmiş. Burada en büyük yaşına sahip olan kim? Yaşı en büyük olan elli diyorsunuz değil mi? Bence de elli. En küçük olan kim? on beş. Yaşlarının farkı ne yapar arkadaşlar çıkartırsam? otuz beş. O zaman yaşları farkı otuz beş olan, yani yaşı otuz beş olan kim burada? Bakarsak D. O zaman Ahmet kimmiş? D'deki gösterilen kişi imiş. Evet. Devam mı? Bir tane de şöyle bir grafiğe bakalım. Arkadaşlar bakın, grafik okumayı öğrenmemiz gerekiyor. Grafikte bize renkler vermiş. Demiş ki mavi olan Hasan. Aynı bu Türkçe'de sözlük vardı ya. Sözlük kullanıyoruz, İngilizce'de sözlük kullanıyoruz ya. Bu da bu grafiğin sözlüğüdür. Mavi olan sütun Hasan'ın bilgileri, yeşil olan ise Hüseyin'in bilgilerini gösteriyor bize. Bu bizim neyimiz? Sözlüğümüz. Ben birazcık inceltiyorum. Evet. Şimdi soruya dönelim. <clears throat> Verilen grafikte iki arkadaşın hafta içi günlerde çözdüğü sayıları göstermektedir. Buna göre hangi gün bu iki arkadaşın çözdükleri soru sayısının farkı en azdır? Şimdi biz farklarına her güne tek tek bakalım arkadaşlar. Pazartesi günü Hasan kaç soru çözmüş? otuz. Pazartesi. Hasan otuz soru çözmüş. Hüseyin, yeşil olan Hüseyin kaç soru çözmüş? on beş. Farkları ne yapar? otuz eksi on beşten on beş yapar. Salıya bakalım. Salı günü mavi olan Hasan'dı. Mavi olan baktık on beş.
Hüseyin yine az çözmüş. Kaç? on. Çıkartırsam beş. Çarşamba gününe bakalım. Çarşamba. Çarşamba gününde bakıyorum mavi Hasan'dı. Maviye baktı. Kaç? yirmi beş. Ma Hasan, özür dilerim, silgimi alayım. Hasan yirmi beş soru çözmüş. Hüseyin kaç? on beş. Eksi on beş. yirmi beşten on beşi çıkardık gençler. on soru farkları. Çarşamba, Perşembe gününe bakalım. Hasan istikrarlı bir şekilde arttırıyor. Gelip gerçi sağda düşürmüş de. Perşembe. Perşembe günü uzattığımda Hasan kırk soru çözmüş. Hüseyin de inat etmiş birazcık herhalde. Sonunda yirmi beş soru çözmüş. Farklarını alırsam on beş yapar. Cuma'ya bakalım. Cuma günü Hasan otuz soru. Cuma'da Hüseyin de on soru çözmüş. otuz eksi ondan yirmi soru fark var. Şimdi bize ne demiş soru? Çözdükleri soru sayısı farkları en azdır. Cuma günü fark ne? yirmi. Renk değiştirelim. Cuma günü farkımız yirmi. Perşembe günü on beş. Çarşamba günü on. Salı günü beş. Pazartesi günü de on beş. En fark, en az hangi gün? Salı günü. Şimdi soruda bunu ben grafiği okumayı öğrenmek için böyle tek tek çizdim. Ama şöyle de yapabilirdik. Sileyim, not alın. <clears throat> Bakarım farkın az olmasını istiyor değil mi? O zaman birbirine en yakın hangisi bakarım. Fark ne? on beş. Burada da beş. Fark ne burada? beş. Burada bak bayağı bir uçurum var. Kaç tane uçurum var yani? otuz eksi on beşten on beş. Burası daha fazla. Yani göz kararı baktığınızda zaten burada bu sorunun cevabını bulabilirsiniz. Fark hangisinde daha az, hangisi grafikler arasındaki fark en azsa bakın burada iki tane halka var. Burada üç tane, burada dört tane. En az olan zaten bariz belli ki buradaki fark çok az. Böyle de çözebilirdiniz. Ama grafiği okumayı öğrenmemiz gerekiyor. Her zaman bu şekilde çözemeyiz. Yani her zaman bu soruyu sor- sormaz bize. Evet. Diğer soruya bakalım. Yukarıdaki sütun grafiği Yusuf'un iki haftada çözdüğü, Yusuf inşallah daha fazla çözüyorsundur diye umut ediyorum. Evet, Yusuf'un iki haftada çözdüğü Türkçe ve matematik sorularını göstermektedir. Yusuf, Türkçe ve matematikten iki haftada çözdüğü soruların sayısı. Hemen şöyle bir tablo oluşturalım biz. Ne tablosu? Sıklık tablosu. Çünkü sayıya dökeceğim şimdi bakın grafiği. Türkçe ve matematik. Birinci hafta ve ikinci hafta.
Kalemi biraz incelttim. Evet. Birinci hafta bakın arkadaşlar ne dedi? Bu bizim sözlüğümüz mavi olan Türkçeymiş, pembe olan matematikmiş. Mavi de birinci haftada o zaman mavi olan Türkçeydi. Bakıyorum birinci hafta Yusuf kaç soru çözmüş? yüz kırk. Birinci hafta toplamda yüz kırk yüz kırk soru çözmüş. İkinci haftada kaç soru çözmüş? Hemen mavi şöyle uzatıp bakıyorum. Kaç? seksen. Yusuf Türkçeden birinci hafta yüz kırk, ikinci hafta seksen soru çözmüş. Matematik olan pembe. Pembeye bakıyorum. Birinci hafta uzattık burayı. Nokta nokta kaç? yüz soru çözmüş. İkinci hafta ise bakıyorum. İkinci hafta mat-, pembe olan matematikti. Uzattım. yüz yirmi soru çözmüş. Anlaştık mı burada? Grafiği nasıl okuduğumuzu? Anlaştık der gibisiniz umarım. Evet. Matematikte ve Türkçe'de şimdi tek tek bunu yaptıktan sonra soruyu çözersek soru çok kolay oluyor. Bakın diyor ki iki haftada toplam Türkçeden iki yüz yirmi soru çözmüştür diyor. Bakalım Türkçe'de toplam kaç soru çözmüş? yüz kırk artı seksen ne yapar gençler? iki yüz yirmi yapar. Doğru. Hatta matematikte toplayalım biz. yüz artı yüz yirmi ne yapar? Bu da iki yüz yirmi yapar. O zaman A şıkkı için doğru. <clears throat> Buraya ne yaptık gençler? Toplam soru sayısını bulduk. Toplam. Türkçeden ve matematikten. İkinci haftadan çözdüğü toplam soru sayısı. İkinci haftada toplam kaç soru çözmüştür? Buraya da haftaların toplamını yazalım. İkinci hafta seksen artı yüz yirmi burada iki yüz yapar. Burada yüz kırk artı yüz iki yüz kırk yapar. Birinci hafta toplam iki yüz kırk soru çözmüş. İkinci hafta ise toplamda iki yüz soru çözmüş. Evet. İkinci haftada toplam soru çözdüğü sayısı, soru sayısı birinci haftada çözdüğü toplam soru sayısından fazladır. Bakıyorum. Tam tersi değil mi? Birinci hafta daha fazla çözmüş ikinci haftada. Bu yanlış olan şıkkımız. Devam edelim. İki haftada çözdüğü matematik sorusu iki haftada çözdüğü Türkçe soru sayısına eşittir. Bakalım. İki haftada çözdüğü matematik sorusu kaç? iki yüz yirmi. Türkçe sorusu kaç? iki yüz yirmi. Evet. Doğru söylüyor. İki haftada toplam dört yüz kırk soru çözmüştür matematik ve Türkçeden diyor. Evet, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi daha ne yapar? dört yüz kırk yapar. Cevabımız B seçeneği. Evet, bu soruya bakalım şimdi. Yukarıdaki grafikte bu grupta bulunan kişilerin yaşları verilmiştir. Grupta seçilen dört kişinin yaşlarının toplamı yüz otuz beş olduğuna göre, yaşlarının toplamı yüz otuz beş olduğuna göre hangisi bu gruba daha seçilmemiştir? dört kişilik gruba seçilmemiştir diyor. Burada kaç kişi var arkadaşlar? beş kişi var. Bu beş kişiden dört kişinin gruba to-, aldığımızda toplamları neymiş? Yaşlarının toplamı yüz otuz beşmiş.
Şimdi bakacağız tek tek. A şıkkı için, B şıkkı için, C şıkkı için ve D şıkkı için. Yani Ali'yi seçmezsem, Ayşe'yi seçmezsem diye. Öncelikle şu arkadaşların yaşlarını yazalım. Ali kaç yaşında bakın. Zaten hemen görüyor burada. otuz. Ayşe kaç yaşında? Şöyle uzatalım çizgiyi. kırk. İsa kaç yaşında uzatırsam? İsa kırk beş. Kemal kaç yaşında? yirmi beş. Uzat çizgiyi. Fuat kaç yaşındaymış? otuz beş yaşında. Evet. Pardon. Şöyle elimle yazayım. Heh, otuz beş yaşında. Şimdi diyelim ki A şıkkı için bakalım. Diyelim ki Ali olmasın. Ali yoksa kim var? Ayşe, İsa, Kemal ve Fuat var. Ayşe kaç yaşında? kırk. İsa kaç yaşında? kırk beş. Kemal kaç yaşında? yirmi beş. Ve Fuat da otuz beş yaşında. Toplayalım bunları. kırk ile kırk beş topladım. seksen beş, yirmi beş ile otuz beş topladım. altmış. Bu ikisini toplarsam yüz kırk beş yapar. Ama ne olması lazımdı? yüz otuz beş. O zaman A değil. B için bakalım. Diyelim ki Ayşe'yi gruba dahil etmemiş olsun. Ayşe'yi gruba dahil etmezsem kim var? Ali var. Ali otuz yaşında. İsa kaç yaşında? Kemal, pardon, İsa kaç yaşında? kırk beş. Kemal yirmi beş. Fuat da otuz beş yaşında. Toplayalım bunları şimdi. otuz ile kırk beş topladım. yetmiş beş. yirmi beş ile otuz beş toplarsam altmış. Bu ikisini topla yüz otuz beş yapar. Ne istiyordu benden? Yaşlarının toplamının yüz otuz beş olduğunu soruyordu. Evet, o zaman Ayşe'yi gruba dahil etmezsem yaşlarının toplamı kaç yapıyor? yüz otuz beş. İsterseniz size diğer şıklar için yapabilirsiniz. Diğer soruya geçelim biz. Şimdi evet arkadaşlar son bir e, sütun grafiği ile ilgili bilgimiz var. Sonra aritmetik ortalamayı anlatacağım. Onu daha sonra göndereceğim size. Evet. Grafikler çizilirken ölçekler ve verilen sayılar yanlış. Grafikte verilen sayılar arasındaki mesafenin aynı olması gerekiyor. Bakın mesela Berke Ertuğrul isimli öğrencinin matematik sınavından doksan ve yetmiş almışlar. doksan ve yetmiş. Bakın Berke kaç almış? Uzattı doksan. Ertuğrul yetmiş. Şimdi şu grafiğe bak. Ne diyor? Grafiklerin yanlış ve farklı yorumlamasına sebep oluyor. Bakın Berke burada kaç? doksan. Ertuğrul kaç? yetmiş. Bakın burada altmışı yetmiş seksenden başlamış. Bu doğru bir gösterim değil.
Doğru gösterim şudur. Sıfırdan başlamalı ve eşit aralıklarla yapılmalı. Bakın sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, doksan. Bu da bundan daha az aldığı zaten bariz görünüyor. Dediğim gibi sıfırdan başlamalı ve düzgün bir şekilde yorumlanmalı. Ölçeklerin aynı olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sütun grafiği bu kadar. Ee, size de ben ödevlendirmeler vereceğim. Lütfen kitabımızdan örnek soruları çözüp bana geri dönüş sağlayın. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.